Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün değil aslında birkaç gün, önümüzdeki birkaç gün boyunca videoyu çekeceğim ve bu birkaç günümün nasıl geçtiğini göstereceğim size. Bugün değil ya, yarın 25'i. 25'inde Christmas bayramı var. Christmas'tan da birkaç görüntü koyacağım yani. Toplam 2 gün olacak sanırım bu video. Aynen. Neyse şimdi okula çıkıyoruz. Okula gideceğiz. Okulda görüşürüz. Gece boyu kar yağdı. 10-15 santim var kar.
Kanka ayrılmamış da kavga şey yapmışlar. Yani hala arkadaşımız kardeşimiz diyordu.
Evet, okuldan çıktık. <laughs> Spora gidiyoruz. Burada Fatih Caş.
Kanka biz abi Fatih Caş selam diyor.
<laughs> Fatih Caş var, zaten tanıyorsunuz.
Beni pek kimse sevmiyor.
<laughs> Herkes tanır ama kimse sevmez. <laughs>
Anlat, yalanlarını anlat.
Orada Batuhan var, Furkan var. İkisi de bir fenomen.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız?
Spora gidiyoruz.
Spora gidiyoruz. Şu an sesi oradan mı alıyor, buradan mı alıyor?
Oradan alın.
Bugün basmaya gidiyoruz. Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım yok.
Ne bitches. Evet arkadaşlar. Metroya bineceğiz şimdi. Pushkinska'dayız la.
Maskeni tak ula.
Dikkat et la. Very funny la.
Çok komik.
Saçımı kim elledi lan?
Kim dedi lan? Kameralarımıza saldırdı. Hop. Yanımızda bir kitle para var. He?
Geçiyorsunuz, geçiyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Elini çek, elini, parmağını çek.
Merhaba.
Merhaba.
Nerelisiniz?
Kastamonu.
<laughs> Kastamonu'nun ayısı meşhur.
Ciddiyim, Kastamonu.
Sonra böyle geliyor, böyle geliyor. Orduluyum, Orduluyum.
Espriye bak.
Biliyor musun onu? <laughs>
Abi aslında Rizeliyim diye Kastamonu.
Ha öyle.
Ben Kastamonu.
Merhaba Berk.
Hello, how are you?
<laughs>
Taksim.
Dobro jutro bebeğim. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum.
Verin şu kamerayı al. Metrolar tam bir sanat eseri. Görüyorsun.
Keşke bu arkadaşlar. Allah nerede?
Oğlum keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içmesi.
Aynen abi.
<laughs> Burada görüyorsunuz her şey yazıyor. Ne yazıyor burada?
Puşkiska, Kivska, Akademika Parbaşova.
Hayır kanka.
Metronun gelişini çeker misiniz lütfen? Bak.
Ha burada Puşkiska yazıyor.
Bak şimdi.
Metro bizi yani. Ben şimdi öyle. Ben günde 6 var. Ha.
Seha.
Ya. Spora geldik. Salonumuz bu şekil. Spordan çıktık. Atacağım ki. <laughs> Hem sensörleyeceğim. Sporu tamamladık. Şimdi markete uğrayacağız. Oradan birkaç bir şey alacağız. Sonra eve.
Hızlı çek, hızlı. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber buz pateni yapıyoruz. Gördüğünüz arkadaşımız
Panda. <laughs> Panda yürüyemiyor. Yavru panda.
dengede duramıyor ama olsun. İnanmak başarmanın yarısıdır demiş Bill Gates. Adamsın.
Hayırdır lan?
<laughs>
Açıkta
Ayakta mı duramıyor?
Ayakta mı duramıyorum?
Arkadaşlar bak, lavuk nasıl kayıyor. <laughs> Ben de bundan istiyorum. <laughs>
Oğlum herifler nasıl gitti ya?
Spordan çıktık. Spordan direkt eve geçmeyeceğim için markete uğradım. Markette böyle poğaçaya benzer bir şey aldım. Bunun içinde reçel var. Bir de Sprite aldım. 23.50 grivna tuttu. Bunları yiyip meydanlara akacağız. Bay bay. Alışveriş zamanı. Oradan çıktık. Yemeğimizi yedik. Şimdi merkeze geldik. Bakalım merkezde ne var ne yok. Şimdi içeri doğru girelim bakalım ne var ne yok. Pazar yeri bu şekilde. Böyle küçük dükkanlar var. Ne varsa satıyorlar işte. Ellerine ne geçti. Burada mangal yapıyorlar. Привет. Burası şehrin merkezi diyebiliriz aslında. Şurada Karazin Üniversitesi var. Karazin Üniversitesi şehrin merkezinde diyebiliriz yani. Millet takılıyor. Normal pazar gibi. Her yerde bir şey satılıyor. Covid olmasına rağmen böyle ufak çaplı bir kutluyorlar. Burada da bizim dayılar var. Bizim dayılar yaz kış dinlemeden kopmaya devam ediyor. Bunların Noel'le bir alakası yok. Bunlar boş zamanlarında da böyle yapıyorlar. Böyle kocaman bir çam ağacı dikmişler. Maymunlar var burada. Fotoğraf çekindiriyorlar.
Maymun, papağan, at, küçük midilliler var. Küçük midillilere çocukları bindiriyorsunuz. 30-40 grivna veriyorsunuz. Belki daha pahalıdır. Burası kar yağdığı için, ondan sonra bir de yağmur yağdığı için sıkıntı oldu biraz. Buralar da bu şekil. Aa, dayılar burada. Bu şekil bir şey yapmışlar. Üst tarafı komple ledlerle kaplamışlar. Bu yoktu normalde. Bunu sonradan yaptılar. Burasını komple sonradan yaptılar. Burası bomboştu. Dayılar dans ediyor. Kopuyorlar kendi çaplarında. 10 numara müzik. Burası biraz daha boş. Şöyle hızlı tren falan koymuşlar. Ama işte midilliler de orada. Bayağı küçükler var. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Oraya gitmeye üşendim şu an. Netleyecek misin? Aynen. Küçücük midilli. Burada vuruyorsunuz. Devirirseniz hediye mediye veriyorlar. Bunlar aynı şekilde. Burada çarpışan motorlar var. Hava şu an -4 derece falan ama yine de bayağı kalabalık. Gayet iyi. Buraya da atları dizmişler. Kanatlandırmışlar atı. Red Bull içirmişler galiba. Boydan boya at. Bindiriyorsunuz çocuğu. Burada da küçükleri var. Ne bağırıyorsun kardeş? Derdin ne? Böyle çocuğu bindiriyorlar. Bu cadde boydan boya böyle. Hop dönüyoruz. Hemen reklamı yapıştırmış zaten.
Gayet güzel kayıyor insanlar. Herkes mutlu. Ve sonunda eve geldik. Birkaç gün geçirdik beraber. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yani tuşlara basın aşağıdaki. Abone olun ve yorum atın. Merak ettiğiniz konuları da yorumlara yazabilirsiniz. O konular hakkında da video çekmeye çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Veyahut da bilgi toplamaya çalışırım bilgim yoksa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.